Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Clash Royale'in yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ama direkt kuleye giden, yani atak kartı ve uçan, yani uçan kart kullanmam yasak. Bu destemiz tamamen ona uygun bir deste. O yüzden bununla oynayacağım. İlk savaşımıza geçelim. Şuradan mini Pekka, ters taraftan Kara Prens. Çok büyük bir hatayla başladım. Bütün iksirimi harcadım. Ama tutamayabilir yani. Kara Prens'ini onları atmak yani. Mini Pekka'nın karşısında şunları donduralım. İki kuleye de deli gibi vurduk. Ve gayet de güzel yani. İyi başladık. Bütün iksirimiz gitse de. Hop şimdi. Hop şöyle. Hop. Kraliyet hayaleti. Şimdi şurada ters taraftan mini Pekka. Onu tuttum, diğerini nasıl tutacağım? Hmm, mantıklı. Gayet iyi savundu. Tebrik ediyorum. Şimdi şöyle tebrik edebilirim herhalde. Alkışlıyorum. Ben teşekkürlere bastım. Ne oluyor? Teşekkürler. Şimdi şu şekilde minyonu çekebilirsek iki tane falan. Of, hiç planladığım gibi gitmiyor. Hmm. Buz büyücüsü. Kraliyet hayaleti. Tamamdır. Şimdi şu şekilde dondursak. Çok güzel dondurma attım be. Bu kadar iyi olacağını ben de düşünmüyordum. Ve aldık kuleyi. Basit. Kara Prens geliyor. Şimdi adam cellatın bende olduğunu bilmiyor. O yüzden cellatı attım. Şimdi şundan Kara Prens'i attım. Gayet de mük ilerliyoruz. Mükemmel. Bir tane daha, bir tane daha. Gayet easy. Ters taraftan mini Pekka.
Bakın. Gayet iyi. Şimdi iki mini Pekka da saldırıyor. Öyle alırsınız. Yes. Süre bitmeden aldık. Adam saldı zaten. O yüzden buraya çok bir şey diyemeyeceğim. Ama iki kuleyi bir anda almak gayet güzel. Sen kime mal diyorsun oğlum? Tövbe estağfurullah. Bir tane vur. Yes. Ay, seç artık kartı. İlk saat kart seçmedi ya. Tıklıyorum tıklıyorum seçmiyor. Benim telefonda hata var da neyse. Şuraya buz büyücüsü. Şuraya dondurma. Bitirdi. Bayağı fazla iksir harcadım. Ama hiç kulemi vurmadan atlattım. Ee, burası nasıl olacak? Adam dalıyorsa. Şöyle bir kasırga. Gayet güzel, hepsini öldürdü. Bakın neler olacak. Hmm. Aldık. Oho, dev iskelet. Büyük sorun. Ama mini Pekka'ya göre çok da büyük bir şey değil. Aa. Orayı adam iyi savundu bu arada. Gayet iyi savundu. Tebrik ediyorum. Bravo'muzu da söyleyelim. Bravo. Hmm. Kraliyet hayaleti. Bir tane daha. Bir tane de Kara Prens. Oha lan. Orayı da tutamazsın artık. Anlat. Yeah boy. Şimdi Cillat tek atar. Şimdi de buraya dondurma atarsak. Sonra buraya buz büyücüsü. Şimdi devam edelim. Buradan Kara Prens'i attım. Sonra şundan Kraliyet hayaletini attım. Sonra şunları ana kuleye çekebilirsek. Çektik, gayet güzel. Daha sonra ise seni mini Pekka ile yavaşlatıp yirmi saniye savunabileceğim mi? Buz büyücüsü. Lan yavaş. Yavaş. Hayır lan. Son anda.
Son anda savundum. Gülücüğümüzü eksik etmeden bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet. Bay bay.